Şimdi de Türkiye'ye katkılarından dolayı Lobin Turkey Fahri Ustaoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Alkışlarla.
Sevgili Tüketici Akademisi Başkanımız, biraz daha alkış alalım arkadaşlar.
Alkışların en güçlüsü olsun. Usta doğru tutuyor gibi şöyle abi. Güzel, keyifli. Tebrik ediyorum. Başarınız daim olsun.
Tebrikler.
Lütfen.
Evet. Ee, Evrim ve Evren kardeşlerin başarısını uzun zamandır takip ediyorum. Ee, Evo Angels aslında bir başarı öyküsü yukarıdan aşağıya. Olmayanları, olmayan ve yapılamayan şeyi yapan bu iki kardeş bizim de kardeşimiz. Burada bulunan herkesin ortak bir noktası bu. Yüreklerini işine koyan, işini, işini kendisi olarak kabul eden bu iki kardeş bugün Türkiye'nin en önemli, en güzel organizasyonlarından birini, yapılmayanı yaparak insanların gönüllerinde taht kurdular. İnsanlar, hepimiz efendim, e, teşvik edilirsek, takdir edilirsek daha iyisini yaparız. İnsanın gönlüne ulaşabilmek, onu takdir edebilmek de mümkün. Ben Evrim ve Evren kardeşleri yürekten takdir ediyorum ve sizlerin de sunuculuğunuzu gerçekten çok beğendim. İnanılmaz yürekten çalıştınız beraber. Yani yüreğinizi koyarak buradaki insanlarla beraberdiniz. Herkes sizi kendisi gibi gördü, yüreğiyle, yüreğinizi paylaştı.
Eksik olun. Tekliflerinizi bekliyoruz saygılar.
Ve e, bu arada yirmi Nisan'da Londra'da evet, e, onuncu onuncu
Sunum var mı? Gelelim. Londra'ya gidiyormuş, o noktadayım ben. Sunum varsa gelelim yani.
yani Londra'da onuncu Uluslararası Kalite Kongresi'ni gerçekleştiriyoruz. E, London South Bank Üniversitesi'nde e, Londra Belediyesi ile birlikte Lobin Turkey, e, Lobin World, evet. Evet.
Hani bir sun desene ya.
<laughs>
Cümlenin sonunu bekliyorum Allah
Vizeler yakıştı.
Ben e, bu kadar bir sunumunuzdan dolayı e, sizleri buraya davet ediyorum, Londra'ya davet ediyorum.
aşkına. İnşallah.
Gerçekten ve tabii aynı zamanda on iki ülkenin, on iki ülkenin katıldığı, on iki ülkenin katıldığı üniversiteler arası bir festivalimiz de var. E, ben sizleri bu toplantıda bulunmayı arzu ediyorum.
Ben bavul toplamaya gidiyorum. Teşekkür ederim. Saygılar. Bavul toplamamda.
Çok teşekkür ediyorum. Bizleri bu ödüle layık gören kardeşlerimizi ve e, Kırmızı Türk'ü ve Evo Angels'ı tekrar yürekten tebrik ediyorum. Çok teşekkürler. Hayırlı akşamlar.
Sözünüzü unutmak gibi alışkanlığınız yoktur değil mi?
Yok. Ben, e, yani yirmi dört bizim gönlümüzün kanalıdır.
Tamam, bak bir kalp var bende. yirmi dört çarpı on beş oldu. üç yüz altmış artık biliyorsunuz.
Hiç fark etmez.
<laughs> Aynı grup.
Aynı ekibiz, aynı ekibiz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Bizler aramızda görmeyi arzu ediyorum. Gerçekten samimi olarak söylüyorum, sizi bu programı sunmanızı arzu ediyorum. Beraber.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi
Çok
Selamlar, sevgiler.
akşamlar, hoşça kalın.
Sevgiyle uğurluyorum.
görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.